Serhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit.
Hocam bugün yine savunma sanayi serisinde gündemi takip ediyoruz. Gündemde firmaların yayınlamış olduğu haberleri, yapmış olduğu çalışmaları, gelişmeleri ele alıyoruz. Bugün de Aselsan'ın duyurmuş olduğu yine haberleşme elektronik destek ailesinin yeni ve en güçlü üyesi PUHU 3-LT diye bir uzatması da var. Bu sistemi değerlendireceğiz hocam bugün. Biz biraz daha baktık, araştırdık. PUHU'nun aslında öncelerden böyle taktik sahada askerlerimizin işte sırtında taşıdığı daha ufak, daha mobil bir versiyon da varmış. Fakat bu PUHU denen haberleşme sistemi gerçekten büyük, koca koca kara araçlarına entegre edilen bir sistem. Öncelikle ben size şu an Aselsan'ın yayınlamış olduğu bu çalışmayı, bu PUHU 3-LT denen cihazın tam olarak özelliklerini, ne yaptığını sormak istiyorum hocam.
Evet Mücahit, ben de videoları gururla seyret. PUHU 3-LT ya da 3-LT en kaba haliyle bir elektromanyetik spektrumdaki işaretlerin yönünü bulma ve konumlarını kestirmek için çok gelişmiş bir cihaz. Tabii ki senin de söylediğin gibi bunun önceki sürümleri de vardı ancak PUHU 3-LT bunun zırhlı araçlarımıza çok hızlı mobilite desteğiyle beraber gelmesi için tasarlanmış bir haberleşme cihazı. Herhangi bir elektromanyetik aktivite olduğunda orada da zaten tasarımında görüyoruz. Bunun konumunu, yönünü ve hatta öğrendiğimiz kadarıyla broşürlerden haritadaki 3 boyutlu konumunu da hareketliyse de hareketliliğini harita üzerinde işleyip operasyon içerisindeki unsurlarımıza anında gösterebilen bir teknolojiye sahip.
Hocam bu teknolojiden bahsedince benim aklıma İstanbul'da Boğaz'da gördüğümüz yine sahillerde duruyor. İşte radar görünüm böyle dönen bir şey var. Kimi gemilerde var, üstünde böyle dönen bir cihaz var. O da aynı prensiple mi çalışıyor?
Evet, yani en azından videoda gösterilen kısmı bir mast diyorlar onlar, bir temel direğe böyle yükselen bir şekilde platformun yüksekliği ayarlanabilen bir biçimde. Gördüğümüz kadarıyla 3 ya da 4 katmanlı bir anten dizisi var. Belki dinleyicilerimiz siz de paylaşırsınız. Altta daha geniş yarıçaplı, yere düşey eksende olmuş böyle birkaç çubuk gibi gözüken antenler var. Onun bir kat üzerinde daha küçük çaplı birkaç anten yine var. Onun da daha üzerinde belki biz görmüyoruz ama dom adı verilen kubbenin içerisinde de kuvvetle muhtemel birkaç anten dizisi var. Bunlar senin de söylediğin gibi o aynen anlattığın üzere vapurda işte gördüğümüz o üst tarafta dönen mekanizmanın ya da bizim yine boğazımızda koruyucu ve kollayıcı görev arz eden o radarların da yaptığı gibi Doppler ilkesine göre çalışan ancak bunu elektronik olarak çok hızlı ve çok yüksek çözünürlüklü yapan unsurlar. Orada videoda da gördüğümüz her bir çubuk görünümlü olanlar aslında özel tasarlanmış anten unsurları Mücahit.
Hocam bunların araçlara entegre edilenlerin boyutları büyük. Bir de yine biz araştırıp bakmıştık. Bunların aynı zamanda taktik sahada askerlerimizin işte sırtını taşıdığı çantalarda bulunan bir radar şeklinde de aslında bu cihazın, bu haberleşme sisteminin olduğunu görüyoruz. Peki bunları karşılaştıracak olursak temel farkları nelerdir?
Gerçekten çok güzel bir gelişme Mücahit. Senin de söylediğin gibi normalde istenen de bu tarz platformların Nispeten coğrafyada tepeye hakim bir yerde, sonra elektromanyetik etkileşimin olabildiğince açık ve çıplaklığıyla bizim unsurlarımıza aktarılabilmesi için tepeye hakim konumlara yerleştirilmesi genelde arzu edilir ama ülkemizin coğrafyası düşünüldüğünde, sınır güvenliği ayrıntıları düşünüldüğünde her yere bunların doğrudan ulaştırılması mümkün olmuyor ya da bizim unsurlarımızın, askerlerimizin bunu hızlıca kurup hızlıca oradaki etkinliği ilgili birimlerimize aktarması gerekiyor. Dolayısıyla ilk sürümleri çeşitli tabii ki taktik ayrıntılar da düşünülerek sırtta taşınabilen bir iki askerin, hatta genelde iki askerden söz edilir. İki askerin hızla bunu konuşlandırıp anında görüntüyü ya da işte radar bilgisini, yön bilgisini alıp ilgili birimlere aktarmasından söz ediliyordu. Ama tabii takdir edersiniz ki yani bütün coğrafi koşullar ve taktik operasyonlar askerlerimizin bunu sırtında taşımasına müsaade etmeyebilir. Özellikle coğrafi olarak zor bölgelerde pil sorunu, kapasite sorunu gibi şeyler gündeme gelebilir. O yüzden muhtemelen bunlar da düşünülerek çeşitli zırh ve koruma amaçlı bakış açılarıyla beraber bunların hem pil sorununu çözmek hem kapasite sorununu çözmek için mobilitesi yüksek, hızlı hareket edebilen unsurlara da konması gündeme gelmiştir. Dolayısıyla PUHU 3 LT'nin de ben bu cihetten geliştirildiğini düşünüyorum.
Hocam bir de son olarak şunu sormak istiyorum. Böyle haberleşme sistemlerinde işte karıştırma dediğimiz, işte karartma dediğimiz çeşitli yöntemlerle haberleşme sisteminizi bozmaya çalışıyorlar. Peki bu cihaz tam olarak buna karşılık ne yapıyor?
Şimdi doğrudan o anten dizilerinde senin de gördüğün gibi vapurlardaki dönen sistemin elektronik olarak çok hızlı anahtarlamayla yapıldığını düşünelim. PUHU 3LT sisteminde de videoda gösterilen kısımlarda karartmanın yapıldığı ya da karıştırmanın yapıldığı yerde çok güçlü bir vericinin olması gerekiyor ki bu tarafta onların da bir konum tespiti, düşman unsurlarının da konum tespiti yaptığı varsayımıyla. Dolayısıyla senin soruna yanıt verecek olursak öncelikle lokalde PUHU 3LT bunu kendi içindeki çeşitli algoritmalarla bastırmaya, ortadan kaldırmaya çalışır ki o işte yüksek çözünürlük orada devreye giriyor. Yani bu tarz cihazlarda genelde karıştırma işareti çok kuvvetli geldiği için hemen bunun nereden geldiğini bulup o yöndeki o işaretin baskılanmasını doğrudan operatöre göstermeyen ya da bunu ilgili birimlere ya burada bir karıştırma var, bunun işte ilgili önlemler alınsın şeklinde bir raporla aktarıldıktan sonra ondan sonra operatörün önünden kaldırılması da mümkün. Ancak tabii ki bu çok kuvvetli bir işte karıştırma ya da ortadan kaldırma ya da bir şekilde karartma söz konusu olursa bunlardan bir sürü zaten videoda da var. Muhtemelen tek bir operasyona tek bir tanesiyle gidilmez. Yedekli olurlar ve bunlar coğrafi çeşitlilik adı altında birbirlerine biraz uzak mesafede haberleşecek yakınlıkta dururlar ki böylece düşman unsurlarının da karıştırmasının olabildiğince yüksek kapasiteli olması ya da onları zorlayıcı hale getirmesi düşünülür. Yani dolayısıyla lokalde çözülür. Yani cihaz içerisinde çözülebilen kısmı çözülür. Çözülemediği takdirde coğrafi yedeklikle ya diğer araçlara ya da başka algoritmalarla onun bertaraf edilmesine dikkat edilir Mücahit.
Çok teşekkürler hocam. Bugün sizinle birlikte Aselsan'ın geliştirmiş olduğu bu haberleşme sistemi PUHU 3-LT dediğimiz sistemi değerlendirmiş olduk. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim tekrar beni davet ettiğiniz için.
Keyifli seyirler.